Orhan abi yorumları okuyor musun? Herkes bunu merak ediyor.
Her gece yatmadan önce mutlaka bir kuple okurum ben.
Tamam o halde madem okuyorsun bu videonun altındaki yorumlara sen cevap yazacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Arkadaşlar aşağıya yazacağınız sorular ve istekler varsa Orhan abi elinden geldiğince cevaplayacakmış. Lütfen düzgün şeyler yazalım ama olur mu?
Zeki bak lan bak, şu hareketlere bak.
Oo tam bir Messi. Bu neyin nesi?
Bana mahallede Skilaçi Orhan derlerdi.
Eh be abi ne yaptın? Şantiye ustasının kafasına attın topu.
Oğlum o da durmasaymış orada. Allah Allah.
<laughs> Adam sana çok güzel patlattı vallahi. Baksana şu yumruğa.
Her ne kadar parçalansam da yüzümdeki gülümsemeyi eksik etmem.
Şimdi ne yapıyorsun abi?
Bu kuru kafayı ustaya monte edeceğim. <laughs>
Aa abi kaç kaç pis ayak geliyor.
Usta usta baksana, lambaları yaksana.
Tamam tamam gitti galiba.
Oo motosiklet. Her zaman lahmacun kuryesi olmak istemişimdir. Eh, hadi bakalım, soğumasın lahmacunlar. Çekilin önümden, siparişler geliyor.
<laughs> Köpeğin tipine bak çok komik.
<laughs> Ee, bu usta ne istiyor?
Havuz yap bana diyor.
Tamam ama önce biraz dinleneceğim. İşten önce soğuk bir şeyler içmezsem olmaz.
Oo tabii ya hayat sana güzel valla.
Ulan boş bardak içiyorum. İnsan bir şeyler koyar şuna.
Zaten gece gece şezlongda güneşleniyorsun. O yüzden çok takma sen.
Oo, biraz da muz banayım, tam olsun.
Muz ne alaka ya? Neyse abi bence sen ufaktan ufaktan başla havuz işine. Yoksa kızacak usta benden söylemesi ha.
Tamam lan, iki dakika oturtmadınız adamı. Eh, tamam şöyle biraz daha su ekledik mi süper oldu. Dur bir yüzeyim, test edeyim bakayım. Güzel bir havuz yapmış mıyım? Oo, şıpır şıpır.
Şıpır şıpır diye yüzeni de ilk defa görüyorum ha.
Oh, sefam olsun.
Tamam yeter. Çok yüzdüm. Ver şimdi yemeğimi usta.
Oh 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 be, böyle yemeğe can kurban ha.
Ee şimdi ne yapacağız Zeki?
Abi bugün yepyeni bir gezegene gideceğiz.
Vallahi mı? Ne gezegeni?
Bataklık gezegeni. Uuu.
Ne var oğlum orada?
Çeşitli yaratıklar, canavarlar, korkunç timsahlar ve farklı çeşitli deniz araçları var.
Oo, macerayı severim. Bana mahallede sikilatçı Orhan derlerdi.
Lan ne alaka? Demin de top oynarken öyle demiştin.
Sus ve Yalova'ya devam et.
Yalamaya mı, Yalova'ya mı?
Yalova, Yalova, şehir olan. Ne yalaması oğlum, saçmalama.
Evet, bataklık gezegenine gelmiş bulunuyoruz.
Oo, çok korkunç bir yere benziyor burası.
Aynen abi, biraz tırsınç burası.
Bu at ne istiyor? Havuç mu? Havuç yok oğlum bizde. Tavşan mıyım ben? E, hadi oğlum yürü. De, de.
Ha, araba kaza yapmış galiba. Git bir bak bakalım abi, neymiş mevzu?
O ne? Bir hanımefendi. Hem de bilim adamı. Yani bilim kadını. Çok da hoşmuş. Zeki, ben aşık oluyorum galiba.
Abi geçen gezegende domuzla aşk yaşamıştın. Ne kadar çabuk unuttun onu ya.
Saçmalama be. O bir gecelik bir şeydi. Ama bu, bu, bu hayatımın aşkı. Ayla, Ayla! Öpeyim seni bayıla bayıla.
Abi bence kızın karşısına öyle çıkma derim ben. Bir tıraş ol, kıyafetini falan değişti.
Doğru diyorsun Zeki. Hı? İşte çok lezzetli bir adam oldum adeta. Yavaş yavaş yürüyerek kur dansımı yapayım.
Ne yapıyorsun abi?
Dur oğlum, kızın etrafında şans getirsin diye tura çıktım. Evet, harika. Tamam, artık hazırım. Konuşalım bakalım.
Abi kızın kuzeni çukura düşmüş, kurtarır mısın diyor.
Tabii ki de. Tabii ki de. Kuzen kurtarmak benden sorulur. Benden iyi kimse kuzen kurtaramaz.
Bravo abi. Kız sana kırmızı likör verdi.
Oo, işler ciddileşiyor bebeğim. Şimdi ne diyor? Şimdi ne diyor? Ne diyor?
Oo abi olay fena. Kız beraber takılabileceğimiz bir yer var mı diyor. Boş ev diyor, boş ev.
Allah! Boş ev mi? Benim hiç evim olmadı Zeki. Dolusu olmadı ki boşu olsun. Ben nereden bulacağım lan boş evi? Çabuk bana boş ev bulun. Boş ev istiyorum.
Abi dur, sakin ol, ne yapıyorsun?
Yemek olarak ıstakoz hazırlıyorum. Boş evi de buldum mu tamamdır. Kırmızı likör, kırmızı ıstakoz ve boş ev. Ah! Şimdi hemen şu arabaya atlayıp boş ev arabaya gidiyorum ben. Hadi!
Abi ne yaptın? Düşürdün arabayı.
Bir an çok heyecanlandım Zeki. Elim ayağıma karıştı. Çıkamıyorum da kaldım burada.
Evet arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzün de sonuna geldik. Bakalım haftaya Orhan abi bilim kadını Ayla'yı etkileyebilecek mi? Domuz geri gelip kıskançlık yapacak mı? Hepsi bir sonraki bölümde.